Evet, Bursa'dayız. Arzunur Özkan Hanım'ın misafiriyiz. Arzunur Özkan biliyorsunuz hamile mahpustu. 6 ay kadar Kayseri cezaevinde yattı, Edirne cezaevinde çok zorluklar çekti. Kamuoyunun baskısıyla sonunda bu zulüm bitti, cezaevinden çıktı. Gel bakalım, Zeynep Hanım bu arada bize gelmek istiyor. Bakın Zeynep Hanım doğdu. Ondan sonra annesiyle mutlu, huzurlu bir şekilde yaşıyor. Kaç aylık oldu Zeynep?
9 aylık oldu.
9 aylık oldu. Biz de onları ziyarete geldik. Böyle çaylarını içtik, muhabbet ettik. Zeynep Hanım'la tanıştık. <laughs> Ondan sonra konuşuyoruz. O kötü günler bitti.
Evet, çok şükür.
Sizin de söylemek istediğiniz bir şey varsa.
Yani Ömer Bey bu alanda çok destek oldu. Teşekkür ediyorum kendisine. Ailem de teşekkür ediyor. Sadece bana değil birçok insana yardım ediyor bu konuda. Geldiği için çok mutlu olduk. Eşinize de size çok teşekkür ederiz.
Bu arada eşi de tahliye oldu.
Aa, evet, eşi de tahliye oldu bu arada. Öyle güzel bir bayram, çifte
Çifte bayram oldu.
Evet, çifte
bayrama döndü.
<laughs>
bayram oldu.
<laughs> Evet, peki.